Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, Şantiyedeyiz serimize 8 Eylül tarihi itibariyle devam ediyoruz. En son kablo kanallarımız ilerlemişti. Hemen 8 Eylül'de demirciler döşeme işini bitirdikten sonra gitmişti ama işte diğer ustalar burada. Bakın tam ortasına denk gelecek şekilde bir zoom yapalım. Tam ortasına denk gelecek şekilde kablo kanalları gidiyor sayın arkadaşlarım. İlerleyelim. Bakın. Bundan bahsetmek istiyordum. Şimdi biz bu şeyin dış kanat tahtamızın, kirişe denk gelen dış kanat tahtamızın şu kısmından kilit attık. Bunu içeriden ve dışarıdan gösterdim geçen videomuzda. Ama şöyle bir şey var. Bunun ağız kısmı şu şekilde açılma yapabilir. Tamam, şuradan ister istemez bir doğrultma, bir dayanak yapıyorsunuz ama yine de bu buna tam yeterli olmuyor sayın arkadaşlar. Çünkü yük şu şekilde geldiği için buradaki tahtada açılma yapıyor. O yüzden tellerden işte bilmem kaç tane teli, inşaat telini bir araya getirip buraya bir çivi atıp getirip onu da inşaat döşeme demirine bağlayarak ağzını tutturmuş oluyoruz yani sayın arkadaşlar. Bu bildiğiniz ağzını tutturmak yani, bakın buradan ileriye kadar her yerden yapılmış. Bu durum bu şekilde hallediliyor yani, öyle söyleyeyim. Peki neden diğer şeyle yapmadık? Bu kalın telle, hani bu şeyden geçiriyorduk ya, bu perde duvarımızı yaparken kalıbın içinden geçirdiğimiz, ona istediğimiz şekli vermek çok zor sayın arkadaşlar. O yüzden genelde bu ince telin bir işte 5-6 tanesi bir araya getirilerek ya da 4 tanesi neyse o şekilde yapılıyor. Bakın hazırlanmış, bir tane ucundan bir çivi geçirilmiş, diğer tarafından da bağlanacak. Hazırlanışı aslında basit ama yine de izleyelim. Çivinin etrafına doluyor. Gerçi bunun bir dövme işlemi var, böyle şak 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 vuruyor dümdüz çıksın diye. Bakayım onu da çektiysem onu da şey yapalım. Dış kanat tahtalarına destek atıyoruz sayın arkadaşlar. Aşağıdan itibaren bütüncül bir kalıp atsaydı bunu yapmamıza gerek yoktu ama şu an yapıyoruz. Zaten diğer taraflarda o bütüncül kalıplar duruyor ama özellikle parapet denk gelen yerlerde biliyorsunuz sökmüştük şeylerimizi, kalıplarımızı. O yüzden bu tarz destekler gerekiyor. Bakın takılışında. Yani bu şekilde aslında mantığını bir önceki gördüğünüzde de anlamışsınızdır tahmin ediyorum. Bakın aynı mantıkta. Bakın geldikten sonra eksik mi geldiğini düşündünüz mesela. Hemen şöyle biraz çiviyi takıp çeviriyorsunuz. Hani bizim sıhhi tesisat ustamız yapıyordu ya. Onun gibi burada da çiviyi takıp geçiriyoruz. Geçen gün burada yolu kesememiştik. Elektrik bağlantımız için, şantiye elektriğimiz için yolu kesememiştik. Arabalar vardı. Onun için de bugün yol kesme ustası geldi. Yolumuzu kesiyor sayın arkadaşlar.
Geçenden alışkınız zaten yol kesme muhabbetine. Ama işte aynı mantıkta burada işte 40 metre bir kesim işlemi olacak. Bu bizim işte şantiye elektriğimizi almamız için. Burasını zaten geçen gün kesmiştik su için. Buranın bağlantısını da yavaş yavaş yapacağız yakında. Bakın genel itibariyle bir bakalım 8'deki gelişmelere. Bakın kablo kanalları. Bu demirlerin hiçbiri yoktu. Bu demirlerin altındaki şeyler yoktu. Traforlar, ısı yalıtım malzemeleri yoktu. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Buraya da notumu almışım önceki videolarda söylemediğime dair. Bazı yerlerde strafor malzeme yok. Neden? Mesela düşük döşemelerde yok. Düşük döşemeler nereler sayın arkadaşlar? Lavabo, banyo gibi yerler. Onun haricinde mesela şuralarda ısı yalıtım malzemesi yok. Bu ısı yalıtım malzemesinin buralarda olmaması nedeniyle buralarda işte binanın ortak kullanım alanlarına falan denk gelmesinden dolayı sayın arkadaşlar. Yani evin içerisine denk gelmiyor. Evin içine denk gelse oralarda ısı yalıtım malzemesi yine olurdu. Ha, yapılabilir miydi? Yapılabilirdi istenirse. Ha, çok bir özelliği olur mu? Çok da bir özelliği olmaz ama keyfe bağlı. Yani benim koridorumda daha iyi şey olsun diyorsanız yapın. Düşük döşemeye geliyor. Düşük döşemeden geçiyor. Kablo kanalları bu şekilde. Burada çok daha fazla geçmiş içine hesaplanmış. 1, 2, 3, 4, 5 tane kablo girmiş içerisine. Kablo kanalı girmiş. Evet sayın arkadaşlar bakın. Burada bizim 3 tane sıkıştırmamızın üçünü de görüyoruz. Yani kalıp sıkıştırma malzemelerimiz üçünü de görüyoruz. Bu kilit. Bakın düzlem olarak bir taraftan bir tarafa girip bu şekilde sıkıştıran bir alet. Bu taylot, tiş. Bu genelde kolonların köşelerini sıkıştırmak için kullandığımız bir sıkıştırma aleti. Bu da kanto, kanca. Bu da işte bu şekilde olan mekanlarda kullanılabilir. Yani dışarıdan sıkıştırmalar genelde kiriş tahtalarını ve kolonların mesela şu bunlar bu şekilde denk gelmeseydi de mesela yer, şu iki beş onu bir sıkıştırması zorunda olsaydı gene bununla sıkıştıracaktı. Burada şu kapağı tutması için şununla şunu sıkıştırıyor ki şu 5-10 şu kapağı düzgün bir şekilde tutsun. Bakın bu yani şunu tutuyor. Bu şunu tutuyor. Bu şu 5-10'ları tutuyor. Olabildiğince kuvvetli bir sıkıştırma sistemi yapılıyor sayın arkadaşlar. Burada üçünü birden aynı anda gördük. Hani mükemmel mi izah ettim? Sanırım mükemmel izah etmedim ama. Evet, takozları yerleştirmişler. Bakın bunlar neydi? Takozdu. Takoz neydi? Hemen yine hatırlatalım. Betonun orada hani sıkıştırma işlemi yapacağız ya. Sıkıştırma işlemi yaparken bu kalıbın böyle kapanıp gelmemesi için hani kilitle o bomla çıtır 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 çekerken eğer arada bunlar olmazsa kapanır gelir. Yani her yeri 25 santimde kalsın diye bu. Evet, yol kesme işimiz de bitti. Elektrik tesisatımız.
Biz de şuraya bir yere panoyu koyacağız. Hani birkaç önceki videoda panoyu göstermiştim. O panoyu koyacağız. Oraya çekeceğiz. Şunu da göstereyim sayın arkadaşlar. Bu rica etti ya, dedi şu toprağımı buraya dökebilir miyim dedi. Ya tamam dedik. Adam biraz fazla geri geldi bakın. Çıkarabiliyorsan ondan sonra o traktörü oradan. Fazla böyle deli cesaretiyle geri geri geldi. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Çıkmasa ne olacak? Çıkmasa işte vinçtir, çekicidir bir şey çağrılacak yani. Bu buradan çıktı da. Çıktı. Bir şekilde çıktı. Allah'a şükür çıktı da sıkıntı olmadı. Bakın bu tarafın kalıplarını hiç dokunmadık. Fark ettiniz mi sayın arkadaşlar? Çünkü önceki yaptığımız kalıp aynı şekilde burayı tutacak şekilde ayarlanmıştı zaten. Bakın bir alt kattayız. Şu an ne yapıyor? Demirci ustaları artık betonun içerisine yerleştirdiler ya donatıyı. Bizim hazır olan kolon kapaklarımızı, daha doğrusu hazırlanıyor bir taraftan, bu kat hazırlık katıydı. Bu ustamız da hazırlanan kolon kapaklarını geliyor direkt kolonlara kapatıyor. Kolonları kapattıktan sonra da işte o diğer sıkıştırma aletlerimizle, özellikle buralarda tij ve taylotla 2 5'in arasından geçecek şekilde buralarda bu şekilde sıkıştıracağız. Bu tarz kısa kolonlardan kiliti geçirmiyoruz sayın arkadaşlar genellikle. Geçiren yerlerde gördüm ama genellikle geçirmiyoruz. Burası zaten kısa bir kolon. Bence geçirmenin de bir alemi yok. Benim bir şahsi fikrim. Bakın kolon kapağı bu şekilde hazırlanıyor. Tam buna oturacak şekilde. Şu kolon kapağını bir daha yapmayacağız arkadaşlar. Bütün katlarda bakın hazırlanmış, demirciler bağlamış. Artık buraların kolonların kapakları kapatılacak. Bu da bizim jeneratöre giden kablo kanalımız sayın arkadaşlar. Jeneratörü dışarıda ki merdivenimizin altına toplamayı düşünüyoruz. Aşama aşama zaten onu göreceğiz. Devam ediyorum. Şu an sadece buradan dışarıya bir tane kablo kanalı şeklinde bırakmamız bizim o jeneratörü o kabloları götürmemizi sağlayacak. Yani geniş bir kablo kanalı bıraktık. Sadece şu an dışarıya o kablo kanalının ucunu bırakmamız bize yetiyor. Nasıl pis suda temiz suda yaptık. Bir sadece çıkıntı şeklinde yaptık. Bunda da aynı şekilde bakın geliyor burada, o da burada kalacak. Kablo kanalları. Bu en büyük olanı, bu jeneratörü. Şurada bir tane istinatın dibine bir merdiven yapacaktık ya üst kata giden. Onun altına koymayı düşünüyoruz. Normalde içeride ama biz oraya koyup oradaki alanı değerlendirmek. Buradaki bodrum kattaki alanı da binaya ait gene bir ortak kullanım alanı olarak vermeyi düşünüyoruz. Bu da bizim dışarıdan gelecek olan elektriğimizin tesisatının şeyi arkadaşlar, kablo kanalı. Bu da kalın bir kablo kanalı. Bakın buradan geliyor. Bizim Yapımızın burada şey olacak. Elektrik panoları olacak. Elektrik panolarına gelecek. Elektrik panolarına geldikten sonra da artık şafta doğru gider. Buradan geliyor. İşte bir tanesi elektrik. Bir tanesi zannediyor normal elektrik gelmesi. Bir tanesi telefondur. İşte bir tanesi de topraklamadır mesela. Şu an hatırlayamıyorum hangisini. Ustamıza yine sorarız. Ya da yapıldık sıra görürüz. Hangisini niye bıraktığını. Ama bir sürü kablo kanalı yoğunluğu olduğunu görüyoruz sayın arkadaşlar. Burada işte tam bizim sayın arkadaşlarım binamızın girişi burası. Binanın girişine girdikten sonra bu sağ tarafta elektrik panoları, hani o saatler var ya, onları bulacak. O saatlerin, o şalterlerin olduğu yer burası olacak işte. Buraya geliyor zaten hepsi. Bakın buraya geldikten sonra burada bir işlem olacak. Ondan sonra tekrar girecek. Ondan sonra gidecek kablolar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın inceleyelim burada. Bakın böyle geliyor. Böyle. Buradan sonra tekrar girecek içeriye ve binaya dağılmaya başlayacak artık yavaş yavaş. Yani artık bu kattaki kablo işimiz de bitti. Yani bu katta, şimdi üst katlarda normalde kablo kanalı işimiz daha fazla ama bu katta özellikle jeneratörü düşünmemiz işte gerekiyor. Ondan sonra dışarıdan gelecek kablo kanalının, geniş bir kablo kanalının dışarıdan, çünkü yüklü bir elektrik gelecek şeyden, ana hattan, onları falan düşünmemiz gerekiyor sayın arkadaşlar. Bakın şeyimiz de bitti. Döşememizin demirleri. Geliyorlar buradan böyle bağlanıyorlar. Burada parapetin dayamaları falan bitti. Artık yavaş yavaş yeni betona hazırlanıyoruz sayın arkadaşlar. Bakın bu direkt şeye gidiyor. Onun jeneratöre gidiyor. Gördünüz mü? Jeneratörü şuraya toplayacağız işte sayın arkadaşlar. Şu kablo boruyu şimdilik şurada bırakacağız. En son şunun altına toplayacağız. Buradan yukarıya bir merdiven gidiyor. Yavaş yavaş merdivenimizin kalıbı yapılmaya başlanacak arkadaşlar. Yani artık basamakları yapılmaya başlanacak. Bunu hemen bir sonraki videoda başlayayım. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz sayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.